Evet arkadaşlar, şu anda Kastamonu merkez çarşıdayız. Çarşıda yemek yiyeceğimiz yer arıyoruz şu an. Yani buranın etli ekmeğiyle pastırması meşhur. Yani sorup sormadım. Yani rastgele gireceğim bir mekana. Ee, pastırmacı hiç gözüme çarpmadı. Etli ekmek tadımladım bir yerde. Saat Kulesi diye bir yer var. Orada tanım, tadımını yaptım. Yani başka yerlerde daha güzeli var mıdır yok mudur onu bilmiyorum. Onu bir bakmam lazım. Ee, dediğim gibi pastırmayı bulamadım. Yani pastırmanın şey olması lazım. Hani bir reklamı vesairesi bir şey olması lazım. Şuralarda geziniyorum çarşıda. Akşam saatlerine denk getirdim geziyi de. Gündüz çünkü çok sıcaktı. Biraz gölge olması benim işime geldi. Felaket terletiyor. Çekme helvası meşhur Kastamonu'nun. Onu da şu ileride bir tabela var. Oradan gördüm. Aklıma gelmedi diye iyi gördüm o tabelayı da. Yani kuyu kebabı meşhurdur. Yani şu anda da Kurban Bayramı. Etli ekmek <laughs> yemek istiyorum. Yani diyeceksiniz ki gittiğin her yerde et yemedim mi? Yedim ama etli ekmeğin yeri bir ayrı Kastamonu'da. Şunu yakama takacağım. Başarabildim mi bilmiyorum ama sesi de nasıl alıyorum hiç emin değilim. Bazı lokasyonlarda ses gayet güzel. Ama yine şöyle bir yapayım. Bir aksaklık olmasın. Halk ekmek var. Bir etli ekmek yeri gördüm. Çekme helvası var. Şu anda tam meydandayım. Çekme helvası almam lazım. İsteyecekler bunu benden. Onun haricinde bakalım pek bir şey gözükmüyor. Normal mağazalar var. Pastırma sucuk diyor. Alizade, Alizade pastırma sucuk. Buraya uğrarız. bin dokuz yüz otuz yediden beri. otuz yedi olması biraz e, manidar geldi. Geleneksel tat Karadeniz etli ekmek. Buraya girebilirim. E, merkezi bir yerde. O da muhtemelen uzun zamandan beri bu işi yapan bir işletmedir diye tahmin ediyorum. Çekme helvası var burada yine. Döner ekmek var. Döner ekmek zaten rutin olduğu için her yerde yenilebiliyor zaten. Buraya özel bir hususi bir şey değil zaten. Yani buraya mahsus bir şey değil. Onun dışında eczane var. Çekme helva, tereyağlı çekme helva. Yani bu çekme helvalardan da bir deneyip öyle almak lazım. Yani çok fazla seçenek var şu anda. Kestane var. Dediğim gibi şurası müsaitse ben bir oraya gireyim. Karnımı doyurayım. Bir şey, bu da şey gibi oldu. Hani yemek programları oluyor ya, yöresel yöresel dolaşıyorlar da yemek yiyorlar. Bunun gibi oldu. Bakalım burada bir etli ekmek var. Bakalım etli ekmek nasıl? Küçük etli, etli ekmek yiyeceğim çünkü diğerlerini de tatmak istiyorum. Bakalım şu anda mekana giriş yapıyorum.
Mekanda boş bir yer gördüm sanki. Selamünaleyküm. Hatta iki yer gördüm. Hoş buldum. Hatta üç oldu şu an. Burası müsait mi?
Buyurun.
Müsait, tamam. Ben buraya oturuyorum. Evet arkadaşlar. Et ekmeklerimiz geldi. Şunu da göstereyim. Bu buranın e, bu, bu yöreye özgü ekşi elmalı meşrubatı. Burada pastırmalı etli ekmek. Burada klasik etli ekmeğimiz var. Dün yediğimden bir tık farklı. E, dün yediğimi çekmedim aslında, daha güzel yerde yerim diye çekmek için. Şimdilik pastırmalıyım. Önce pastırmalıyı mı denesem acaba? Pastırmalıyı sizin için deniyorum. Daha pastırmaya ulaşamadım ama. Şurada biraz pastırma var. Orada oraya, oraya doğru bir yollayayım. Tadı gayet güzel. Bir de bizim ünlü etli ekmeğimizi deniyoruz. Müsaadenizi de. Burada benim mikrofon burada değil mi? Tamam. Deneyelim bakalım. Çok sıcak. Kıyma gibi bir şey. Biraz da yeşil katmışlar. Yufka ile beraber gayet doyurucu, lezzetli bir ürün ama benim tercihimi sorarsanız pastırmalı etli ekmek. Yani etini göremedim ama içindedir herhalde. Pastırmanın içinde de olabilir. Gayet güzel görünüyor. Ben yemeye devam ediyorum. Daha sonra diğer ürünlerle beraber çekime devam ediyoruz. Etli ekmeğimizi yedik. Pastırmalı normal etli ekmek. Şimdi helva bakmamız lazım. Taşköprü sarımsağı var burada. Sarımsaklar da meşhur buranın. Taşköprü sarımsağı hatta yani dünyaca ünlü de olabilir bunun ünlülüğü. O derece bir sarımsak yani. Sarımsak deyince Kastamonu Taşköprü akla gelir. Şuradan bir girelim bakalım. Burası nereye çıkıyormuş. Meydanda dolaştık zaten. Biraz daha sakin görünüyor buralar. Biraz da buralara bakalım. Burada Kasap var, berber var, dönerci var, yine yemek yenilecek yerler var mevcut burada. Kuyu kebabı var, kuyu kebabı. Yani İstanbul'da çok nadir bulabilirsiniz kuyu kebabını. Muhtemelen burada tabelası vardır da burada yazıyor. Yani enteresan, yani felaket müthiş bir şey. Ben küçükken yemiştim, hatırlıyorum. Rahmetli dedemle beraber löp löp yiyordu dedem bunları. Yani kuzuyu ee, kesip kuyuya atıyorlar. Yaklaşık bir, bir saat kadar pişmesi bekleniyordu. Biz cuma namazından önce dedemle giderdik. Seçilirdi. Cuma namazını kıldıktan sonra gelir alır köye, eve çıkardık. Yani benim kameramanım, kam, kameramanımın, kameramanımın olmadığı için, ka, kameramanımın, kameraman olmadığı için ben de böyle dertler yaşıyorum. Helvayı bugün alsam yarına bozulur mu bilmiyorum. Pastırma, annemle görüşmedim. Annem yüksek ihtimalle pastırma isteyecek. Yani onu bozulmadan İstanbul'a ulaştırmam lazım. Yani motorun top case'inde de ne kadar bozulmadan tutabilirim onu bilmiyorum. Şu anda meydan çarşı sağ tarafında kaldı. Ben aşağı doğru caddeye iniyorum. Caddede işlek. Hatta direkt şöyle yapayım. Sesi daha iyi alsın. Caddede işlek. E, A V M'ler vesaireler var. Hani gerçekten bir meydan, gerçekten bir cadde burası. Yani tahmin ettiğimden daha bir çağdaşlık, modernlik var. En çok yani dikkatimi çeken şey ise burada yaya geçidinde yayalara yol veriliyor. Zaten çok fazla bir trafik yok burada. Ama gerçekten yayalara öncelik tanınıyor burada. Yani kalabalık olmaması benim tercihim ama şu an kalabalık olunca biraz yoldan gideyim. <laughs> En azından yayalara müsamaha gösteriyorlar dedim de. Yani kalabalıkta insanları rahatsız etmek istemiyorum. Yani şu kamera olayı da biraz problem oldu benim için. Yani vlog çekenlerin vallahi Allah güç kuvvet versin. Sağ kol sol kol yoruluyor. Bir de ayrıyetten mikrofon vesaire. Yani benim kameram ağır. Yani çubuğum da ağır. Genel olarak yani drone mu uçursam önde diyecek vaziyetteyim ki drone da şehir içinde yasak. Zaten kullanmıyoruz. Drone şehir içinde kullanmıyoruz. Sağdan soldan müzik çıkıyor. Ben bunları muhtemelen YouTube'da keserim ya. Telif yiyeceğiz bir de.
Yani bütün sokaklara, caddelere giresim var. Aslında burası geldiğim noktada bir geriye gideyim de öbür taraftan çekeyim. Hop adamsın. Şuradan gideyim. İleriye doğru gidip ileride bir daha açayım. Zaten burası da telif atacak bana. Buradaki en meşhur pastırmacıya geldik. Buradaki, yani buranın en meşhuru burasıymış. Pastırmamızı alacağız. Çekme helvamızı alacağız. İstanbul'a doğru yola koyacağız. Selamünaleyküm. Pastırma var mı? Değil mi? Tam yerine geldik. Ee, ne kadar kilosu? Yarım kilo alabilir miyim? Bir de çekme helvası alacağız. Çekme helvası burada var. Kastamonu yöresine ait çekme helvası tereyağlı. Kendi markalarını üretmişler. Yani burası bayağı ünlü bir yer. Yani bana çok methettiler burayı. O yüzden buradan alışveriş yapmak istedim. <clears throat> Yani Antep fıstıklısı var, sadesi var, tereyağlısı var. Yani onların da çok çeşitlerini yapmışlar. Bunu da alalım. Şöyle. Kasa nerede? Kasa nerede hocam? Kasa orada mı? Ben şunları bir koyayım. Bu bir. Devam ediyoruz. Bunlar neymiş? Bundan bir tane aldık. Şimdi eşe dosta ikram etmek için spesiyel var burada. Şu olabilir. İki taneden veyahut da dörtlüsü mü var bunun? Damla sakızlı, tarçınlı falan, bak bunların hepsi o birden olanı var. Bunu da alalım. Yani teker teker tatlatmaktansa hepsi bir yerde olması daha avantajlı. Şeye bakalım. Bir tane daha mı alayım ya? Bir tane daha alayım. Yesin. Yesin yavrucaklarımız. Yani güllü çekme helvası. Yani baya baya bir şeyler yapmışlar yani. Güllü. Damla sakızlı, kakao fındıklı, güllü güllüsünden de aldık. Bundan da aldık. Devam ediyoruz.
Burada <clears throat> köy tereyağı vesaire. Yani burada köy ürünleri falan bulunuyor. Bayağı bu konuda zengin bir yer. Yukarıda bak motor var dediler. Burada işletme sahibinin e, motorcu olduğu söylenildi. Dedim motorcuysa bizdendir. Bunu da koydum buraya. Motorcuysa bizdendir dedim. Yukarıda onun motoru da şuradan bir gösterim yapacağım size. Harley Davidson'u var. Geliyorum. Harley'i söylediler bana. Yamaha mı? Şey mi? Dragstar mıydı o? Hmm. Tam göremedim. Yamaha Dragstar. Çok güzel motor ya. Tam böyle. Yani şöyle göstereyim. Herkes motorcu. Maşallah. Çemenli. Çok güzel pastırma. Normalde pastırmayı pek sevmem ama biraz tuzu fazla geldi bana. Tansiyon hastası olduğum için belki, bilmiyorum. Genel olarak güzel. Benim paket tamam mı? Tamam. <coughs> Yayını burada kapatıyorum. Yolda görüşmek üzere.